Bu hükümeti, bu halkı ayaklandırmak için ne yapmak lazım? Yunanlar gibi kadınlara, kızlara tecavüz edip iç savaş mı çıkarmak lazım?
Diyorlar abi Afganlar zaten.
E tamam, peki niye ses çıkarmıyorsunuz?
Ne dedi? Babalar gibi satarız. E şimdi oturmuşuz analar gibi ağlıyoruz abi.
Ben demagoji yapmam koçum.
Reklam yapma.
Ben reklam da yapmam, demagoji de yapmam.
Yapmaya gerek yok Adam hizmet yapıyor.
Tamam mı?
Adam çok güzel hizmet yapıyor.
Tamam adam
Anamızı sikerek mi hizmet yapıyor? Ha? Yalaka ibneler. Neyin hizmetini yaptınız lan bu ülkede?
Bugün beş bin beş yüz liraya geçinebilecek bir adam varsa ya gelsin bana bir söylesin. Sıçtığını yesin geçinemez bak. Sıçtığını yesin geçinemez beş bin beş yüze.
Abi şu çizgili tişörtlü dayılar bir kere beni yanıltsın ya.
Subhanallah.
Nasıl geçimler nasıl efendim?
Geçim oğlum, insanlar karpuz toplu alıyordu, şimdi şeyle alıyorlar.
Taneyle alıyorlar.
E, taneyle kesip kesip he?
Kesip alıyor.
Çeyrek alıyor, dilim alıyorlar.
Dilimle alıyor.
Bu ne zulümdür? Nereye geçecek? Nasıl bitecek? Bilmiyoruz, bilmiyoruz.
Nasıl bitecek?
Nasıl bitecek? Ne bileyim, insanlar ölecek, bitecek. İnsanlar açıkta ölecekler. Gerçekten ölecekler.
Peki iktidar değişikliği düşünüyor muyuz?
Hala sorun. He?
İktidar değişikliği istiyor muyuz?
Düşünüyoruz hangisi iyiyse, hangisi iyi bilmiyorum ki.
Hangisi iyi? Senin gözünde hangisi iyi?
He? Bizim gözümde biz H D P'liyiz, H D P vereceğiz.
Senin gözüne?
He.
Şu an içeride şimdi kimi destekleyeceğiz?
He, e, içeride yine destekliyoruz, yine vereceğiz.
Muhalefetten birini destekleyeceğiz.
O olmazsa
Kim mesela?
Yani partiler bir araya gelse bile e, AK Parti gitsin, hepsine razıyız şu an.
Ben geçim benim için iyi çünkü e, şöyle söyleyeyim, e, dört sene önce Almanya'dan buraya taşındım ve ben euro olarak maaş alıyorum.
Nasıl gidiyor geçimler?
Ve şu an
Hala devam ediyorsunuz almaya devam ediyorsunuz.
hayır, buraya taşındım İstanbul'a dört sene önce.
Euro olarak maaş almaya devam ediyorsunuz.
Aynen, euro olarak tercümanım, e, maaş alıyorum euro olarak ve düşünüyorum kendi kendime buradaki insanlar nasıl geçiniyor T L ile? Hani şükret şöyle böyle diyorlar. Şu telefon kimde var mesela sormak istiyorum. Hani kim alabiliyor? Benim vatandaşım neden alamıyor?
Hangisi?
on iki Pro Max. Benim vatandaşım neden alamıyor? Neden kimse de görmüyorum? Ben buna sokakta yürürken çekiniyorum. Yani ben eşim de kendi şirketi var. O da dolar alıyor. Yani ben çok sinirleniyorum böyle yaşlar sabahtan beri diyor işte şükredin, işte geçiniyoruz, ne var?
Yani iki bin beş yüz liraya dedi az önce siz kendiniz duydunuz.
Evet, ben şaşırdım. Ben ben onu
iki bin beş yüz liraya dört çocuk büyütüyorum dedi.
efendim?
Günün ihtiyacı değil mi abi? Günün ihtiyacı değil mi abi?
Tamam, ihtiyaç olabilir ama yok diyorsunuz da nasıl?
Bu Eskod uygulaması vardı. Hangi alışveriş merkezine girebiliyordunuz?
Ya önemli olan o değil ki.
Niye önemli değil abi?
A V M'ye girebiliyor musun?
Girebilirsin.
Girebiliyor musun abi telefon olmadan?
Evet.
Nasıl gireceksin?
Şu an girebilirsin.
Eskoda okutuyordun önceden.
Tamam da it- ya öyle bir şey var mı ya?
İhtiyaç yani bu artık.
Bugün on beş yaşındaki bir çocuk.
Çocuğun telefonunun olmaması için ev telefonu taşıması lazım.
Bu telefon burada lüks. Hani diyorsunuz ya lüks diye. Bu burada lüks. Almanya'da herkes de var. Irak'ta herkes de var. Yurt dışında herkes de var. Çünkü bu standart, ucuz. Ben burada otuz bin T L veriyorum. Hani lüks diyorsunuz ya, evet lüks. Ee, Almanya'da bin yüz euro. Yani maaşın yarısı, ne bileyim ne kadar alıyor. Şu an bin beş yüz falan galiba asgari Almanya'da. Bir maaşın. Ben burada kaç ay çalışmam gerekiyor bunu almam için?
Şu anki yeni asgari ücrette bile beş bin beş yüz lirayla hesapladığın zaman bile nereden baksan altı yedi aya denk geliyor.
Evet, düşünün. Kaç ay çalışmam gerekiyor? Yani şaşırıyorum, hani kim geçinebiliyor? Hepsi yalan söylüyor bence ya da ot mu yiyorlar anlamıyorum.
Niye hala o zaman savunuyorlar?
Bilmiyorum. Ya
Almanya'da kaç euro şey?
bir e, asgari tam olarak bilmiyorum, bin beş yüz euro falan olması lazım.
Asgari ücret. Tam olarak bilmediğin şeyler de yorum yapmayın.
bin beş yüz euro.
He?
Pardon, ben Almanya'da
bin beş yüz euro.
bin beş yüz euro tamam.
doğdum beyefendi.
E tam olarak niye bilmiyorsun tam olarak?
Şu an dört sene gitmedim.
E yok mu orada iş akraban falan? Hiç söylemiyorlar. Benim teyzem orada.
Bakayım sizin için.
Teyze çocuklarım boşta çalışıyor. Bir tanesi B S H'te.
Tamam, ne, neyin peşindesiniz? Yani tam onu söyleyin.
Tamam, açmıyorlar.
Tam neyi anlatmaya çalıştığınızı ben anlayamadım.
Hayır yani Almanya'dakiler de zorlanıyor şu anda geçinme.
Tabii ki her yerde enflasyon var ama
Hayır, herkes güllük gülistanlık değil ki.
Almanya'dakiler zorlanmıyor abi.
Nasıl zorlanmıyor canım ben?
yüzde yedi enflasyona ne kadar zorlanabilir?
Bak şimdi yüzde, peki emekliye ne kadar zam yaptılar biliyor musun?
Kim?
Almanya.
Almanya mı?
Ha.
Ne kadar yaptı?
Sıfır.
Olabilir.
E tamam. Yüzde yedi bak.
yüzde yedi e sen sen ne kadar zam aldığında yüzde üç yüz enflasyonun var?
Şöyle hesap. Şöyle hesapla. Yüzde yedi enflasyon varsa zam da sıfırsa bu yüzde yetmişe de kabul eder.
O nasıl bir matematik abi?
Aynen öyle. Sıfır zam alıyorsun. E git bak ya. Almanya'da teyzemler bütün gün ben konuşuyorum teyzemlerle. Yağ zaten diyor kara borsa. Yani yağlar yok şeyde. Un bulan kaç para oldu Almanya'da bir kilo yağ?
Almanya'da yağ yok.
Bir litre yağ ne kadar oldu?
bir litre beş euro diye biliyorum şu anda. beş euro diye biliyorum.
Bir, bir litresi. on bir euro. on bir, on bir euro. on bir euro.
Her şeyi yağ üzerine mi şey hesaplıyorsun? Her şeyi yağ üzerine mi hesaplıyorsun?
Hayır, hayır şimdi o zaman şimdi ben Avrupa'da diyelim Almanya Almanya'da bin beş yüz Almanya'da bin beş yüz euro maaş alıyorum.
Türk lirasına vurunca mı?
Bir dakika. Almanya'da bin beş yüz euro maaş alıyorum. bin elli euro kira veriyorum. Ondan sonra hayır bin elli euro kira bir dakika.
Almanya'nın yüzde kaçı asgari ücretle çalışıyor? Almanya'nın yüzde kaçı asgari ücretle çalışıyor?
Ya kaçıysa maçıysa biz şimdi asgari ücret üzerinden konuşmuyor muyuz?
Yüzde, yüzde onu asgari ücretle çalışıyor.
Tamam da biz şimdi hayır Türkiye'de kaç yüzde kaç çalışıyor asgari ücret?
Ha, diğerleri yüksek alıyor. Yüzde kırk dokuz.
O kağıt üzerinde. Ben sana söyleyeyim.
Resmi veriler evet.
Bak ben büyük bir holdingden emekli oldum. Tamam mı kardeşim? Bizde de vardı. Yan holdinglerde de vardı. Hepsinde var. Resmiyette asgari ücret gözükür.
Vergi kaçırıyorlar yani.
Ya yani yani kabul ediyoruz.
Bunu kabul ediyorsun.
Vergi kaçırıyorlar. Ya bugün Türkiye'deki iş adamlarının yüzde sekseni vergi kaçırıyor. E bunu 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 önlem almak lazım. Yoksa ben ben çok eminim asgari ücret yangın merdivenlerinden yüz kişiyi kaçırdık arkaya. Ne diyorsun sen? Şeyden geldiler, maliyeden geldiler.
Size yardım ettiniz herhalde.
Sor, soracak. Ben aydınlat <coughs> gördüm kaçırdıklarını, yardım ettik.
Kaçırdık falan.
Ha?
İş adamlarını önce hesaba çekecekler. Öyle gelip de asgari ücret. Asgari, güzel kardeşim, asgari ücret demek Allah'ın emri değil. Sen eğer eğer şeysen, muhalifsen, muhalif bir iş adamıysan, muhalif bir iş adamıysan asgari ücrete de muhalefet et de göreyim senin muhalifliğini. Arkadaş asgari ücreti bu devlet bin beş yüz euro yaptı, tamam. Ben çok kötü muhalifim. Ben sekiz bin beş yüz veriyorum de de göreyim senin muhalefetini. Öyle her şeyde olumsuzlukla.
Onlar öyle söylemiyor. Diyor ki alım gücünü güçlendireceğim.
Bak şimdi bak. Şimdi söylentilere göre yüzde kırk iki nokta falan filan emekliye, ben emekliyim. yedi bin lirada emekli maaşım var. yedi bin lira emekli maaşı alıyorum. yüzde kırk zam yaptığında on bin liraya yakın bir emekli maaşım olacak. Eşim de emekli. Onun da altı bin lira civarı olacak zamdan sonra söyleyeyim. on altı bin lira iki tane emekli adamı evi de varsa padişah gibi geçindirir bu dünyada. Benim gibi de, benim gibi de bak emekli olduğum holdingden, diğer holdinglerden emekli olanların hemen hemen ki binlerce insandır bu. Hepsinin şartları benim kadar.
Günün sonunda siz şu anda memnun musunuz gidişattan?
Memnunum. Yani şöyle bir şey. Keşke daha ucuz olsa. Benim beklen bak be, ya benim bak gidişattan memnun değilim ama buna çare olacak bir şey göster bana.
Bakın ben size soruyorum şu anda. Memnun musunuz gidişattan?
Ya birisi de gelir ki bunu düzeltir de bana.
Yani tarıma daha önem verebilecek.
Tarıma zaten önem veriliyor. Ya benim dayım.
Tarıma nerede önem veriliyor abi? Tarım ülkede, bu ülkede tarım yapılmıyor. Yurt dışındaki arazi kiralıyoruz ki tarım yapmak için.
Peki peki hayır da on dört milyon ton buğday rekoltesi senin babanın bahçesinden mi çıkıyor?
Benim babamın bahçesinde çıkmıyor.
Ya on dört milyon ton buğday rekoltesi var. Mıs şey Mısır'da ikinciyiz, bilmem e, buğdayda birinciyiz. Bu un ithalat.
Buğdayı aldığımız halde dışarıdan.
Ya niye alıyorsun sen buğdayı dışarıdan?
Niye alıyoruz abi?
Ülker bisküvi üretecek, buğday alıyor, satacak. İşte eti, bisküvi, çikolata bilmem şey, işte kekti mekti falan buğdayla.
Madem yet niye alacak kadar yetmiyorsa daha fazla üretelim abi.
Bunları satacak. Ya daha fazla üretmene gerek yok ki senin.
Niye gerek yok abi? Niye dışarıdan alalım?
Ya ne yapacaksın? Hayır ne, ne yapacaksın dışarı? Her tarafı tarla yapacaksın.
Niye dışarıdan alıyoruz abi?
Bak sana bir şey söyleyeyim. Ne dedi arkadaş? Kaç para bir tane Promax?
Ee, otuz bir bin T L.
otuz bin lira.
otuz bir bin T L'ye bir tane Promax satarsın. otuz bir bin T L'ye kaç ton buğday satarsın? He?
Telefon satmak daha
Tabii daha karlı sen.
otuz bir bin T L ne kadar vergi alınıyor acaba ondan?
Sen. Ya tamam işte ya bak.
Yüzde kaçı vergidir?
Tamam devlet de vergi alacak.
Ben neden o kadar pahalı bir tane telefon alabiliyorum?
Alacak elbet devlet vergi.
Alsın da ama bu kadar faiz bir vergi olur mu ya?
Alsın. Ne kadar istiyorsa o kadar alsın.
Niye sadece Türkiye alıyor gümrük vergisi?
Ya öyle şey olur mu canım ya, Allah Allah.
Niye sadece Türkiye alıyor gümrük vergisi?
Birilerinin maaşları silinecek.
Almanya almıyor mu gümrük vergi?
Hayır almıyor. Ben bu telefonu Irak'tan aldım.
Almanya Avrupa Birliği içindeki devletlerden vergi almıyor. Senden benden alıyor Avrupa vergi.
Ben bu telefonu Irak'tan aldım. Neden? Çünkü burada pahalı. Çok kişi oradan alıp burada gümrük vergisi ödüyor. Almanya'da öyle bir şey yok. Ben mesela Irak'tan...
Sen alacaksın, yapacak bir şey yok.
Sizin aklınızdaki lider kimdir?
Recep Tayyip Erdoğan, başka da yok.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bu kadar.
Teşekkür ederim.
Yani alternatifini söyle bana. Söyle bana alternatifini. Bir tane alternatif söyle. Bu da bundan daha iyi yapar diyen.
Siz tercihinizi söylediniz, ben de teşekkür ettim.
Sen mi? Seni mi?
Ben
Ya seni tanıyorum zaten. Söyle anlat.
Eğer Türkiye Cumhuriyeti'nde, eğer Türkiye Cumhuriyeti'nde
Maske takma, zaten tanıyorum seni ben.
ben nereden tanıyorsun? Ben seni ilk defa
başka akıllı bir adam
Ben
görüyorum ya.
yoksa bu memleketi yönetecek.
seni çok gördüm röportajlarda.
Ya geç bu iş.
Sen röportajların kadrolu elemanısın, gel.
Geç bu işi ya.
Ta bak tamam tamam baba, aynı röportajların kadrolu elemanı.
Bak bakar mısın? Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Ya ilk defa görüyorum adamı ya.
Ben seni çok gördüm, internetteyim bütün gün. Ben emekli adamım, boşum, yan gelip yatıyorum internette seyrediyorum.
Ben de emekli adamım da ilk defa dışarı çıktım. Sen sokak sokak geziyorsun demek ki ya. Çıkamıyorum ben dışarıya.
Sokak sokak gezsem göremem zaten bilgisayar.
Ya ben çıkmadım ki dışarıya. Sen, sen evet.
Ha. Sen mi aday olacaksın? Peki aday yaptık seni bu nasıl yapacaksın? Hadi söyle, anlat bana.
Yapacağım abicim ben. Sen yap beni bir kere.
Ya anlat sen bana.
Yapın beni dedi. Yapın beni dedi. Yaptınız ne oldu?
Hayır anlat bakayım nasıl nasıl düşüreceğim petrolü?
Beni, hayır bir de beni yapın.
Musul'u Kerkük'ü geri mi alacaksın?
Bakacağım ben. O zaman ben bakarım.
Ha? Musul'u Kerkük'ü geri mi alacaksın?
Bakacağım ben o. Abi bakacağım ben. Siz beni yapacaksınız mı?
Ha, Libya'nın petrollerine mi çökeceksin?
Sen beni yapacaksın mı yapmayacağım mı?
Öyle olmaz, onu babam da söyler. Yap beni anandan beş çocuk yapayım.
O baban söyledi.
Yok ya.
O baban söyledi bu hale getirdi bu milleti.
Yap beni anandan beş çocuk yapayım. Yok ya. Var mı öyle bir dava?
O baban söyledi. Baba baba baba
Ee, baba baba.
İnsanlarla dalga geçmeyin lütfen.
söylediniz.
Dalga geçmiyorum.
Az önce bana da babanın tarlası mı dedin? Adama da şimdi babanın... Sizin bu babalarla bir takıntınız var herhalde.
Bana kendi ben de ben de babama söylüyorum.
Bir şey daha söyleyebilir miyim? Almanya'da e, burada çocuk parası galiba bir kere veriliyor değil mi? Çocuk doğduğu zaman diye biliyorum Türkiye'de. Öyle değil mi? Hani çocuk parası var ya Türkiye'de bir kere veriliyor değil mi? Bir kere mahsus.
Evet, doğumda aldım.
Almanya'da her ay size devlet iki yüz üç yüz euro veriyor. Almanya'da e, devlet kira ödebili, ödemeyecek durumdaysanız size e, kira destek veriyor.
Faturanızı ödeyemeyeceksiniz. Destek çıkıyor.
Çalışmıyorsanız size aylarca para ödüyor. Kız kardeşim üniversitede okuyor. E, stüdyo dairesi var ya kendisinin. Lüks. Devletten iki yüz üç yüz euro destek alıyor. Ben, buradaki gençlerle konuştuk. Yani siz sorun. Biraz da gençleri dinleyelim.
Peki sizin aklınızdaki lider kimdir? Yarın bir seçim olsa oy verecek.
Hiçbiri. Çünkü hepsi aynı bana göre. Bütün siyasiler aynı. Hani herkes kendine çalışıyor.
Şikayet yerinde. Hedef oldu muydu?
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Hiçbiri. Ama şikayet yerinde. Hedef oldu muydu? Kim kim düzeltir? Hiçbiri. Oldu mu şimdi? Niye oldu? Ne olacak şimdi o zaman?
Abi bile bile hatalı yanlış birini seçseydi daha mı iyiydi?
Ya yanlış birini seçsek daha mı iyi de? Hadi birisi var diyor ki arkadaş ben adayım diyor. Öte öte tarafta öte tarafta yok. Ne olacak? Siz seçimi hazır, ilan edin de biz adayımızı çıkarırız. Ne ala memleket ya.
Abi şimdiden çıkartsa yerden yere vuracaklar.
Allah Allah ya.
Ok atacaklar abi.
Allah Allah ya.
Seçime kadar itin götüne sokup çıkacak.
Peki beş sene ne yapacak bu adam? Beş sene yap, ne yapacak?
Beş sene ne yapacak bu adam? Bu beş sene yönetmeyecek mi bu ülkeyi? E beş sene ne yapacak? Bir sene var. Bir sene yerden yere vurulmayan adam beş sene ne olacak?
Hayır hayır, olmayan iftiralar atılacak.
Allah Allah. Hangi olmayan iftira? O iftirayı atan sizin gibi gazeteciler olacak ya.
Bizim gibi gazeteciler.
Siz bir sefer kendinizi düzeltin ya.
Biz mi düzeltelim?
Evet. Evet.
Demek ki yamuğuz biz.
Balık balık bak.
Şimdi eğer bu Türkiye Cumhuriyeti'nde bir tane adam yoksa bırakın yansın abi o zaman. Ya hangi burada üniversite okumuş bir adam olmasa dahi elinde tutum herkes yönetebilir mi memleketi? Eğer yönetmek buysa vallahi ben de yönetirim yani. Bilmiyorum vardı artık her şeyin dibini gördük. Ya şimdi herkes bu Türkiye Cumhuriyeti
Bundan sonra korkacak bir şey yok lider seçerken, doğru mu abi?
ne korkacağım ben abi, bundan daha kötüsü.
Bakanımız bile açıkladı zaten.
Hayır Sayın Nebati, Sayın Nebati dedi yani.
Dibi gördü dedi. Türk lirası sıfırı gördü.
Ya gözlerine baka baka biz de onun gözlerine baka, birbirimize gözlerine bakarak öyle dedi, ben şimdi ne diyeyim yani. Eğer ki bak diyorum ya şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nin terazisi bozuk. Kim geliyorsa o teraziyle tartıyor. Ya kardeşim kimse terazi düzeltmeye yönelmiyor ki. Tamam mı? Satıldı. Her şey satıldı. Fabrikalar satıldı. O satıldı, bu satıldı. Babalar gibi sattık. Un akıtan vardı. Allah rahmet etsin yine de yalan Allah rahmeti çoktur. Ne dedi? Babalar gibi satarız. E şimdi oturmuşuz analar gibi ağlıyoruz abi. Yani yani devletin eli zayıfladı. Hiçbir şeye müdahale edemiyoruz. E diyor buğday. Kardeşim buğday Ukrayna'dan buğday gelmezse bizim ağzımız açık kalıyor yani. Olay bu. Bizim buradaki yani e, tarıma, sanayiye, her şey bunlara eğer üretime yönelik bir e, şey yaparsak bu düzelir bu memleket. Kardeşim bizim paramız çok ama faize gidiyor. Adamlar yatırmış parayı faize. Yani piyasada olması gereken para faizde şu anda kur korumalı da yan gelip yatıyor. Ben sen onların parasını ödüyoruz. O para nereden ödeniyor abi? Bunu sorgulayan yok ki.
Daha önce bu uygulanmış.
Evet Turgut Özal rahmetli zamanında evet.
Yapılmaması için de yapılmaması için de tarihe not bırakılmış.
Evet rahmetli Turgut Özal dua etmiş demiş ya Rabbi dedi bir daha bizi bu duruma getirme demiş.
Bu sistem tekrarlanmasın diye.
Ama maalesef yine geldik, yapacak bir şey yok. Düştüğümüz yerden kalkacağız. Yani böyle agresif olup insanlara saldırmanın bir mantığı yok abicim ya. Ali'yi desteklerim, Veli'yi desteklerim ya Allah Allah.
Sizin aklınızdaki lider kimdir abi?
Saygı duyarım. Benim şu anda, ben şu anda Temel Karamollaoğlu'nu mesela düşünüyorum. Çok tecrübeli ve konuştuğu zaman da hep üretime yönelik şeyler söylüyor kardeşim. Ben böyle adım seçerim.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim abi.
Size soralım abi.
Neyi soruyorsunuz?
Geçimleri soruyoruz abi, nasıl gidiyor durumlar diye.
Geçimleri soruyorsunuz. Her şey aşikar ortada değil mi?
Değil abi, çünkü sen iyi diyorsun, o kötü diyor, öbürü iyi diyor.
yirmi sene önce benim yanımda altmış beş kişi çalışıyordu. Şu an ben sırtımda yetmiş kilo ile yedinci kata malzeme taşıyorum.
Sen patronun işçi mi oldun?
Evet, şu anda ben küçücük bir atölyede tek başına çalışıp hayatımı idame ettirmeye çalışıyorum. otuz sene bu memlekete hizmet ettim, aldığım bir buçuk milyar emekli maaşı. Eşimle beraber aç kalmamak için mücadele ediyoruz. Şimdi neyini soruyorsunuz?
Ona rağmen altmış yaş üstü kime sorarsanız sorsun Recep Tayyip Erdoğan'a şakşakçılık yapıyorlar.
Evet.
Bu hükümeti, bu halkı ayaklandırmak için ne yapmak lazım? Yunanlar gibi kadınlara, kızlara tecavüz edip iç savaş mı çıkarmak lazım?
Diyorlar abi Afganlar zaten.
E tamam, peki niye ses çıkarmıyorsunuz? Bu ülkenin biz sadece çocukları biz değiliz. Bir zamanlar annelerimiz, bacılarımız ellerinde su testileriyle belediyelere yürüyüp su kavgaları yaparken şimdi hepiniz rahatınız bozulmasın diye bir kenarda oturuyorsunuz. Aman bana karışmasın, aman bana dokunmasın. Dur ben arkanı döneyim. Şurada bir tane kıza tecavüz edilse herkes arkasını dönüyor. Benim başım belaya girmez. Ya bu kadar mı ödlek oldunuz? Yani.
Ben açmayacaktım konuyu ama doğru söyledi.
E, niye ses çıkarmıyorsunuz ya?
Yani Kadir Şeker gibi bir olaya yanlış müdahale edildi. Yanlış yargı karar verdi. İnsanlar da o yüzden şimdi çekiniyor.
Biz yürümesek bunlar peşimizden yürür mü? Niye çekip çevirmiyorsunuz gençliği? Neden böyle bu soruları soruyorsunuz? Çok güzel sokak gündemi oluşturuyorsunuz. Ama doğru yolda yürümeleri için neden herhangi bir teşvik oluşturmuyorsunuz?
Bak ben mesela oku- okuyorum abi, öğrenciyim. Y K S adlı bir sınav var. Her sene biz mesela bak bu sınava giriyoruz. iki yüz seksen lira, üç yüz, üç yüz küsur lira. Bu sınava üç milyona yakın insan giriyor. beş yüz kırk, beş yüz, beş yüz elli, elli milyona yakın para yapıyor. Bu kadar para nereye gidiyor? Nicelerce, binlerce böyle şey var, şey sınav, sınav var. Bu kadar para nereye gidiyor? Sonra diyorlar ki öğrenci niye okumuyor?
Bak.
Niye işte yurt dışına kaçıyorlar?
Eskiden Amerika'da köleleri okumaması için döverlerdi. Doğru mu? Şimdi size okumanız için bir sürü üniversite açtılar. Doğru mu? Ne görüyorsunuz o üniversite? Üniversiteden mezun olan mali müşavir hesap makinesi kullanmasını bilmiyor. Doğru eğitim sistemi ve olmadığı için, yeterince eğitim alamadığınız için kimse sizi adam yerine koymuyor. Eskiden devlet üniversitesinden mezun olan birini herkes işe almak için mücadele gösteriyordu. Şimdi adam İstanbul...
Tek yer üç harfli market zinciri.
Evet, aynen öyle.
Abi yemin ederim bak mesela ben, ben kendim okuyorum. Artık okulu bıraktım, bezdim, çalışmak istiyorum. Çünkü okuyup da atanamıyorsun, bekliyorsun, çalışamıyorsun, geçim derdi var, bir sürü dert var.
Parayla aldığın diplomayla bir yere kadar gelirsin.
Mecbur yurt dışına kaçmaya çalışıyoruz, beyin göçü ediyoruz. Sonra diyorlar ki işte gençlerimiz niye böyle yapıyor? İşte sağdan soldan gelen dayılar işte makaradan diyor telefonunu çıkar, telefonu ne? Çocuk ne yapıyor? üç ay tatile gidiyor, çalışıyor, kendine bir tane telefon alıyor. Veya giyiyor, kıyafet alıyor. Bunu geliyorlar çok görüyorlar. Yani demek istedim abi işte e, hükümetin yalakaları oluyor işte, yancılar. Bunlar da geliyorlar, yok ülkemiz, ekonomimiz çok iyi, yok şöyle, yok böyle. Avrupa bizi kıskanıyor. Durumu Şu an abi Afrika bir dakika.
Kıskanıyorlar.
Şu an abi bizi örnek üçüncü sınıf ülke muamelesinde görüyorlar. Yani şu anki hükümet öyle bir duruma soktu ki bizi üçüncü sınıf ülke muamelesindeyiz. üçüncü sınıf ülke abi şeyinde ben mu- muamelesindeyiz. Neymiş durumumuz? Bizi gidip Afrika ile Somali'ye kıyaslamasına. Biz Avrupa Birliği'ndeyiz abi. Bizi gelip niye üçüncü sınıf ülkesiyle kıyaslıyoruz?
Siz birbirinize sahip çıkmadığınız sürece Sonuna kadar.
Sonuna kadar da abi.
Eğer siz bir bütünlük oluşturmazsanız
Hangi biri bütünlük oluşturur abi?
ya yapılan şeylere sesinizi çıkarmıyorsunuz.
Abi Allah
Neye ses çıkardınız ya? Bu ülkede ne için yürüdünüz?
Abi sesimizi çıkardık diyelim.
Ha?
Bırak gençlerin sesi, bırak gençlerin sesini çıkarmasını.
Yarın sabah önümüze geldiler,
Biz burada sadece insanlara soru soruyoruz.
Tamam.
Halkı kin ve nefrete teşvik, üstüne Cumhurbaşkanı'na hakaret, dini değerlere küfür etmek.
Tepki görüyorsunuz. Ha?
Beni bunlarla suçluyorlar. Ben burada sadece soru soruyorum. Beni bunlarla suçluyorlar. Bu adam çıksa, eline bir pankart alsa, ücretsiz eğitim istiyorum dese veya uyuşturucuya hayır dese tekme tokat polisten dayak yiyip gözaltına alınıyor.
Biz vermedik mi onlara bunları? Ha? Bunca yıldır hükümet olan, yirmi yıldır bu ülkede istediği her şeyi yapan insanlara bu hakkı biz vermedik mi? Biz verdik değil mi? O zaman biz de geri almasını bilmemiz gerekiyor. Eğer siz bir bütün olmazsanız daha bizim sırtımızdaki kambur büyüyecek. Hiç düşünebiliyor musun AK Parti'nin bu seçimleri kazandığını? Bu kadar feveran, herkes bir yerden, herkes bir yerden reklam yapıyor. Diyor ki işte ben oyumu vermeyeyim. Ya şeyin bir filmi var Şener Şen'in. Seçim yapılıyor da bir tane oy çıkıyor. Diyor ki bu sizin oyunuzsa benim oyum nerede diye. E siz gene gidip sandıkta oy veriyorsunuz.
Abi lafını kestim. Hani bir laf var ya, fakir fakir çalmasını iyi be beceremediği için fakir.
Doğru bir adam bu.
Hani biri diyor ya.
Yine vereceğim abi diyor.
Ver abi, o senin siyasi görüşün.
Kime vereceğiz abi? Kime vereceğiz abi demiyor. Yine vereceğiz abi.
Vergi çalıyor, vergi. Vergi çalıyor, vergi. Bunlar ne yapacaksın? Önce insanlar kendini düzeltecek.
Sakin olacaksın.
Ya yok, sakin sakin.
Cesarete bak. Bak cesarete bak. Aferin sana. Cesarete bak. Bu kadar insan hepiniz bu kadar. Ben demagoji yapmam koçum.
Reklam yapma.
Ben reklam da yapmam. Demagoji de yapmam.
Adam hizmet yapıyor.
Tamam mı?
Adam çok güzel hizmet yapıyor. Tamam, adam seksen yılda hizmet yapılmamış bu ülkede.
Anamızı sikerek mi hizmet yapıyor? Ha? Ne, neyin hizmetini yapıyor? Neyin hizmetini yaptılar?
Domatesin kilosu olmuş on yedi lira yazın ortasında.
Yalaka ibneler. Neyin hizmetini yaptınız lan bu ülkede? Provokasyon yapıp gelip burada insanların içine girip yalakalık yapma.
Çakal.
Arkadaşım, bu insanlar bağırmadan konuşuyorum.
Abi müsaade, ben bunlarla uğraşamam. Ben normal bir adam değilim.
Bir saniye müsaade et. Bana ver abi.
Sen neyi savunuyorsan ben de onun başkasını savunuyorum. Saygı.
Saygı.
Sen sav. Ben yok. O başka bir şey savunuyor, ben başka bir şey savunuyorum.
Adamı kışkırtma abi.
on sekiz.
Oradan zıplayıp da oradan zıplamayacaksın.
Abi. Ben de söylüyorum. Yok, ben de söylüyorum.
Sana sorulduğu zaman cevap vereceksin.
O da savunuyor, ben de savunuyorum. Bağırmıyorum.
on sekiz senedir. Madem öyle. on bir saniye, bir saniye mikrofona söylüyorum.
Yok yok, mikrofona düşüncesini söylesin.
on sekiz senedir, tamam bağırmıyorum.
Bağırmadan.
on sekiz senedir bu hükümet hiçbir şeye zam yapmadı. Herkes sus pus. Niye ses çıkartmadı? İki Evlat, herkesin rahatı iyiydi.
on sekiz senedir o enflasyon yok mu? Zam yok mu?
Niye ses çıkartmadılar?
Var abi.
Nerede vardı ya?
Önceki senelerde söyledik abi.
Niye?
Bu nasıl bir
Sur
Her yıl çıktı.
zam ya? Bu nasıl bir zam ya?
Suriye bir saniye, bir saniye.
Yazın ortasında domatesin kilosu on
Bir dakika abi.
otuz, kırk, elli idi.
sekiz lira ya. Utanın ya.
Bunu yapan kim?
Bu sene yüz
on sekiz lira, on sekiz lira domates, domates.
Esnaf, esnaf. Bağırmadan konuş, bağırma.
Allah'tan korkun ya.
Sakin, sakin konuş, sakin konuş.
Halen gelip bir de savunuyorsun ya.
Sakin konuş ya.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
on sekiz lira domates hemşerim. Dün dün salatalık almışım on dört lira.
Kim yaptı bunu?
Yazın ortası Temmuz'dayız, Temmuz'da ya.
Temmuz'dayız biz ya.
Saattir bekliyorum.
Biz Temmuz ayındayız. Dün domates almışım arkadaşlar, kilosu on sekiz liraya. Salkım domates yirmi dört liraya. dört bin, dört bin lira, dört bin beş bin lira.
Çok kısa bir şey söyleyeceğim ya. Çok kısa bir şey söyleyeceğim.
dört bin beş bin lira. Ya bunlar bırakmaz işte, böyle bırakmazlar işte.
Şimdi arkadaş diyor ki on sekiz senedir iyiydi, niye tepki vermediniz? Doğru mu? Demek ki bu halk yönetim, demek ki bu halk memleketi iyi yönetirlerse millet baş tacı eder. Şu an iyi yönetemiyorsa eleştirmek de en tabi hakkımız. Bugün beş bin beş yüz liraya geçinebilecek bir adam varsa ya gelsin bana bir söylesin. Sıçtığını yesin geçinemez bak. Sıçtığını yesin geçinemez beş bin beş yüze. Bir saniye. Ondan sonra diyorlar ki bak şimdi diyor, bundan başka diyorlar ki kim yönetebilir? Eğer bu ülkede seksen dört milyon, seksen dört milyon insanın içinde bir tek insan varsa hepimizin vay haline. Bir tek insan, sadece bir insanla bu ülke ayakta duruyorsa hepimizin vay haline. Bu ülke yüz yıllık bir ülke ya. yirmi yıl önce bu adam mı vardı? Bu adam gitse mahvolacakmışız. Bu ülke ondan önce seksen sene önce de vardı.
Abi sana soracağım şimdi.
Ne vardı?
Enflasyon geçtiğimiz yıllarda yok muydu?
Vardı.
Zam yok muydu?
Vardı.
İnsanlar alım gücüne azaldıkça yavaş yavaş isyan etmeye, sistem etmeye, ses çıkarmaya başladılar.
He. Niye niye ses çıkarıyor?
Niye çıkarmasın mı abi?
He, söyleyeyim sana.
Çıkarmasın.
Sana söyleyeyim.
Niye ses çıkar?
Tamam söyleyeyim, konuşayım, müsaade et.
Dur bir dakika söylesin abi.
Yüzde sekiz e, vergiden düştü mü? Tayyip Erdoğan almıyor değil mi Cumhurbaşkanımız? Enflasyonu düşürdü. Ev sahipleri ne yaptı? Yüzde yüz elli üzerine koydu. Esnaf ne yaptı? Şeye indirmedi, yukarıya çıkarttı.
Bunu kim yaptı? Bir de onu soralım ya. Bunu kim yaptı?
Kim yaptı bunları?
Kim yaptı?
Ben yapmadım.
O zaman başımızdaki yaptı dayı.
Vatandaş yaptı.
Nerede abi o zaman şey nerede?
Vatandaş ver, vergiyi düşürdü.
Kiracıyım.
Denetim nerede abi?
Ne denetim mi?
Çelişkiye bak abi.
Sen memnunsan, ben memnunsan şikayet etmezsek denetim bulamazsın hemşerim. Gideceksin, şikayet edeceksin.
Bir tek ev sahiplerim var bu ülkede.
He?
Bir tek ev sahiplerim var bu ülkede.
Ev esnafları görüyorsun değil mi? Ben, he, sor.
Şimdi nas vardı değil mi? Faiz vardı, doğru mudur? Peki neden insanlara dediler ki kredi vereceğiz, daire alın. Peki bu daireleri kim aldı? Neden kiralar beş liraya fırladı? Ben sana bunu soruyorum.
O zaman o tepkini göstereceksin ona. Ev sahipleri yapıyor.
E tepki gösterdiğimiz zaman sen de...
Emlakçılar yapıyor.
La bu ev sahipleri.
Ya sıfır doksan dokuzda kredi, kredi vereceğiz dedi. Ondan sonra bak kim alabildi?
Sen şurada bir tişört.
Bir asgari ücretli o kredi geri ödeyebilir mi? Sana soruyorum.
Nasıl?
Abi ben sana...
Sen şu an kendinle çelişiyorsun biliyor musun? Sen şu an kendinle çelişiyorsun.
Niye çalışayım ya? Hayır çalışmıyorum. Rahatım ben.
Sen diyorsun ki yanlış olduğu zaman sen diyorsun ki tepki göstereceksin.
Rahatım.
Abi ben bitireyim.
Ben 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 ben, ben abiye bir soru sormak istiyorum sadece abicim.
Bir cümle.
Şimdi e, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dedi ki Bu sene ev araba yok satıyor. Sen kaç tane aldın?
Benim mi? Benim arabam da var, evim de var. Niye alayım ki?
Bu sene kaç tane aldın?
Niye alayım ya fazlasını?
Bu sene yok satıyormuş abi.
Ne satıyor? Yok satıyor.
Yok satıyormuş ev araba.
Tamam. Herkesin benim mahallemde benim benim mahallemde dinle dinle.
Sen almadın da. Bu adam da almadı. Bu da almadı. E kim aldı abi bu ev arabayı?
Benim mahallemde benim arabadan hariç dört tane araba vardı. Şimdi araba koyacak yerim yok.
Abi şu çizgili tişörtlü dayılar bir kere beni yanıltsın ya.
Kapısında üç tane dört tane araba.
Abi şu çizgili tişörtlü dayılar beni bir kere yanıltsın ya.
Evet. Yanıltıyorum işte, söylüyorum sana. Ya gözünü seveyim.
Şu enflasyonu, şu yokluğu kabul edin.
Şurada.
Açım diyen insanın bir sefer gözünüzü açın, sesini duyun, kulağınızı kulak verin abi.
Tamam, duyuruyorum ben de. Bu trafik tra, bak sana ne diyorum.
Yok diyorsun abi.
Her şey güzel, güllük gülistanlık değil mi? Her şeye zam var. Enflasyon fırladı mı? Neden trafikte bir yere gidemiyoruz kardeşim trafikten? Her hep böyle araçlar iç içe gidiyor.
Abi senin, senin, abi şimdi senin, senin bunu idrak etmen için, senin bunu kabul etmen için.
Nerede enflasyon ya? He? Nerede? Ya ona ne alakası var? Senin paran yoksa arabaya binemezsin. Paran yoksa arabaya binemezsin. Kab He, biniyorsan paran vardır.
Abi ben sana söylüyorum. Sen beni dinle, sen beni dinle. Sen, sen beni dinle. Senin ikna olman için açım diyen insanların oralardan buralardan kendini atması mı lazım?
Kim atıyor abi?
Açım diyen insanları ikna olman, ikna olman için sağdan soldan atması mı lazım?
Kim at? İş mi, iş mi yok abi? İş mi yok abi? İş mi yok? İş mi yok?
Arabaların komple kenarlarda park etmesi mi lazım?
Ya bizim insanlarımız, bizim ben de benim ina ilgisi yok.
Trafiğin boş mu olması lazım? Sırf sen ikna olacaksın diye.
Bizim milletimiz masa başında on beş kağıt gelsin yan gelip yatayım işine. Niye çalışmıyor kardeşim? İş var.
Çalışıyor abi.
Nerede çalışıyor?
Çalışıyor, yetişemiyorum diyor adam.
Ya bırakalım. Nasıl yetişemiyor ya?
Asgari ücret alıyorum diyor, yetişemiyorum diyor.
Ben de asgari ücret alıyorum. Ben de çalışıyorum.
Sen yetişebiliyor musun?
Yetişiyorum Allah'a şükür.
Nasıl yetişiyorsun abi?
Ya bol... He?
Asgari ücretle üç tane araba mı aldın?
Ben, ben sana şurada...
Asgari ücretle üç tane araba aldığına yemin etsene abi.
Ben sana...
Allah aşkına.
Bir saniye.
Vicdanına koy. Asgari ücretle üç tane araba aldığını söyle.
Üç, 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 üç tane demedi. Üç tane demedi.
Dört tane mi?
Üç araba, şey bir evi bir araba var dedim, var dedi.
Benim bir arabam bir evim var.
Asgari ücretle mi aldın bunu?
Ama... Ne diyorum bak.
Asgari ücretle almış.
Şş, bir saniye ya. Sen müsaade etmiyorsun ki.
Tamam müsaade et söylesin abi.
Şu anda mahallelere gir, araba park edecek yerin var mı?
Ya sana
Onu
Tamam sen
bir şey sordu, bir şey
söyle.
adam sana soruyor abi.
sordu. Boş ver mali. Sana bir şey sordu.
Asgari ücretle mi aldın diyor.
Ücretle bir ev, bir araba aldığına yemin edebilir misin?
He? Vallahi aldım.
Yalan.
Ha? Ne demek?
Abi yalan. Bana söyle ben de alayım.
Ha, hadi be.
Bana söyle ben de alayım. Nasıl aldın?
Asgari ücret ne kadar?
Ya abi
Bir bakar mısın?
Abi adam sana bir dakika
imkansız ya.
Dur dur bir, bir cevap ver.
bir dakika.
He, he.
Ek iş mi?
Sen Nuh peygamber gibi dokuz yüz sene dünyada kalırsa yine askeri ücrette bir ev bir araba alamazsın.
Vallahi alnını öpeceğim dayı senin ya.
Abi araba alamazsın araba.
Vallahi yemin ederim ya.
Doğru söylüyorsun ya.
Vallahi
Vallahi
Peki abi teşekkür
alamazsın.
alamazsın abi.
ediyoruz abi.
Alamazsın ya.
Abi teşekkür ediyoruz.
Alamazsınız abi.
Asgari ücrete
Teşekkür ediyoruz.
Alamazsınız.
Abi.
Alamaz.
sıçtığını iyi alamazsın.
Arkadaş ek iş yapacaksın.
Günah günah.
Ben ek iş yapıyorum.
Ya ben mecbur muyum abi?
Anladın mı?
Ben on